Yumurta da pişireyim mi?
İstemem, pek isteğim yok. Komisyoncu Kemal Libya'ya işçi gönderir diyorlar. Tevfik Usta'ya bir sorayım, onun ahbabı olur.
Buralarda bir iş bulsan olmaz mı?
Gene aynı fiyattan aldı. Her şey pahalanıyor. Yumurtaya hiçbir şey yok. Sen bugün işe gitmedin mi?
Çıkardılar.
Kim bilir ne yaptın? Çalışmazsınız ki. Hep avanta kollarsınız. Ben senin yaşında köpek gibi çalışırdım. Hem güreşe giderdim, hem oraya giderdim. Hem de sizi büyütmeye çalıştım. Boyun kadar çocuklarım var maşallah. Daha bir iş tutamadın. Adam akıllı. Hala avare avare dolaşırsın. Aymana aymana gezersin. Çalışana iş mi yok? Hayda be! <coughs> Adam gibi çalışmazlar ki. Carcur carcur konuşurlar. Yazıklar olsun. Hasan!
Kolay gele.
Oo Bilal, hoş geldin. Ne o, küs müyüz yoksa?
Yok be usta, canım sıkkın biraz.
Hadi in çayıra, az güreşelim, bir şeyin kalmaz.
Komisyoncu Kemal, senin ahbabın olur. Libya'ya işçi yazar diyorlar. Bir konuşsan.
İyi konuşuruz. Kimin için?
Benim için usta, gideceğim.
Hadi lan! Dalgaya alma ustanı.
Vallahi gideceğim.
Tamam, akşama konuşurum hemen.
Sağ ol usta.
Bu hacı ya dayı, azıcık sürsek bütün kızlar kaçar. <laughs>
Gelsene sen kız kokusu ararsın, bak bu sümbül genç iş.
Güzel değil dayı, şu nasıl?
Ona demeyecek vaktin ya, senin bir şey alacağın yok, benimle eğleniyorsunuz, hadi eyvallah.
Bu nasıl? Peki o nasıl? Al.
Oo Bilal, nasılsın? Ne haber?
Sağ ol Yüksel. Ben de sana uğrayacaktım.
Acelesi yok, uğrarsın.
Sıpalar eğlenirler benimle. Kurt kocarsa ne olacak?
Buyur dayı. Çay içer misin?
İçerim.
Bir çay yap!
Abi pehlivan bu sene güreş olmayacak mı? Her yıl olurdu eskiden. İki yıldır kimse uğraşamaz oldu. Ben senin babanı da iyi tanırım. Esaslı pehlivandı. Gözü nasıl oldu? Hiç görmez mi?
Ee, görmez.
Eh, Allah'ın işi, ne yaparsın?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Sabah beri seni ararım ben.
Hayır mıdır?
Dağlıların düğünü var. Büyük bir güreş yaparlarmış. Seni de çağırırlar be.
Gideriz be dayı.
Tevfik abiyi gördün mü?
Akşama konuşacak bakalım. Şu benim kispeti hazırla. Dağlıların güreşi var.
Pehlivanın hakkı. Pehlivan, gücünü Allah arttırsın.
Aferin kağıt.
Tam tamına on dört bin dört yüz lira. Fena para değil.
On dört bin dört yüz be!
Bu senin hakkın. Bir kispet parası bile değil.
Allah bereket versin. Şuncacık bir köy, koç da var. Sen bilir misin be namlı bir pehlivan ne kazanır? Pe! Bir isim bir nam yap sonra çık dolaş bakalım. İn Balıkesir tarafına, Manisa'ya, Aydın'a. Milyon ne kelime be! Ben derim pehlivanın iyisi darphane gibidir. Makine gibi para basar. Ne muhtaç olacağım ona buna, ne koşacağım şunun bunun işine. Alemin ağız kokusunu dinleyeceğim. Yürü be mübarek hayvan, az kaldı be. Yürü be, hadi yürü, İnat etme be, yürü be. Sende pehlivan kanı var. Yedi göbek güreşçisin sen be. Ta cihan pehlivanı koca Yusuflara dayanır bir yanın. Dağlılar peh dediler. Böylesini görmedik.
Bir pehlivan milyon kazanır mı?
Belki milyon, belki fazla kazanır.
Merhaba ağalar. Oo, Mestan kapmışsın koçu. İnsan haber verir be. Hasta siz güreşin bilirsin.
Bir daha sefere.
Bizimkiler almışlar maçı. Tam üç tane çekmişler esaslı.